Sayın Başbakan Yardımcım, Sayın Müsteşarım, Sayın Başkanlar, değerli meslektaşlarım, değerli konuklar, medyamızın değerli temsilcileri. Kredi Kayıt Bürosu'nun yeni faaliyet binasının açılmasıyla pozitif ve negatif çek ve risk bilgilerinin bankalar üzerinden ve elektronik ortamda paylaşılmasının tanıtılması amacıyla düzenlenen toplantımıza hoş geldiniz. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Küresel ekonominin koşulları dikkate alındığında risk, iyi yönetenler için fırsat, yönetemeyenler için ise tehdit oluşturabilecektir. Risk almayanların büyümesi ve rekabet gücü ise sınırlı kalacaktır. İşletmelerimizin sağlıklı olarak büyümesi için belirleyici olan temel faktörlerden bir tanesinin öz kaynaklarımız olduğunu hepimiz biliyoruz. Öz kaynakların güçlendirilmesi kadar önemli bir konu, borçlanmanın rasyonel yapılması, risklerin doğru fiyatlanması ve yönetilmesidir. Riske dayalı yönetim, makro ve mikro anlamda modern yönetim anlayışının temel konularından bir tanesidir. Bu anlayış özellikle finansal sektördeki düzenlemelere daha fazla yansımakta, risk ve sermaye arasındaki ilişki geçmişe nazaran çok daha güçlü kurulmaktadır. Riskleri doğru yönetmenin temel kuralı kredi değerliliğinin